Gence iyilik, çocuğa gülmek yakışır sloganıyla Bilim ve İnsan Vakfı ile İstanbul İlahiyat Fakültesi Genç İyilik Öğrenci Kulübü gönüllülerinin yetimler için organize ettiği Çocuk Şenliği, Bilim ve İnsan Vakfı Genel Merkezi Semiz Ali Paşa Medresesi'nde gerçekleştirildi.
Buyuruyor ki kendi yakını veya uzak bir yetime bakar, onu büyütür, kendi ihtiyacını karşılayacağı noktaya kadar ilgilenirse cennet ona vacip olur diyor. Bu sizin hediyeniz.
25 yetimin ve 15 gönüllünün katıldığı program minikler için hazırlanan film saatiyle başladı. Çuval yarışı ve halat çekme yarışında çocukların kahkaha sesleri kalplere neşe oldu.
Aynı zamanda Bilim ve İnsan Vakfı'nın gönüllüsüyüm. Ekip arkadaşlarımla birlikte bugün burada bir yetim şenliği düzenliyoruz inşallah. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gönüllü olmak isteyen herkesi buraya gönüllü olarak bekliyoruz. Çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Sevde.
Ben Sümeyye.
Medipol öğrencisiyiz.
Bilim ve İnsan Vakfı gönüllüsüyüz.
Bugün burada olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Yetim arkadaşlarımıza, çocuklarımıza bir program düzenledik. Yolda gelirken tabii çocuklarla da tanıştım ben. Hepsi maşallah çiçek gibi çocuklar. Allah yollarını, bahtlarını açık eylesin inşallah. Biz de onlara bugün burada bir nebze bir şenlik, eğlence, genç gönüllü arkadaşlarımızla beraber bir program yapabilirsek ne mutlu bize.
Gönüllülerin hislerini paylaştığı içinde birbirinden güzel notların olduğu mektuplar günün anısına her çocuğa ayrı ayrı takdim edildi. Çeşitli ikramların ardından son olarak miniklerin rengarenk el baskıları ile yaptığı çalışmalardan hatıra köşesi oluşturuldu.
<laughs> Çekiyorum. 1, 2, 3.
2, 3.